Ay iyi de niye kendi fotoğraflarını yüklemiş?
Karışık M P üç bile yüklemiş.
Eskiden karışık kaset yaparlardı insanlar sevgililerine. Onun modern versiyonu. Romantik mi ne?
Romantik mi? Bu herif tanışmamızda bana asma kilit hediye etti arkadaşlar.
E bu da romantik. Asma kilit aşıkların sembolüdür.
Cidden romantik mi geliyor sana bunlar?
Aa, geldi seninki koşturuyor.
İsmail abi! İsmail abi! Neler neler oldu hepsini anlatacağım, otur.
Neredesiniz lan? Nüket Duru Mustafa Keser'i dövdü, adamın durumu fena.
Ee.
Ambulans da lambada yapıyor herif.
Ne?
Ya ama görün bir kıvrak figürler sergiledi. Tutamadım kendimi, bir iki figür de ben yaptım. Kimseye de kendimi tutturmadım.
Sizinki daha enteresanmış. Oturak da ana dünya.
Geç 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 geç.
Allah Allah. Yılmaz. Heh, Tuncay ne oldu lan?
Yapamadık. Başaramadık İsmail abi. Ya sünnetçiyi çaldılar. Biz bile zor bela gelebildik.
Tuncay'ın davaları nedeniyle başkan sünnetleri o yapamaz, tepki çeker dedi. Belediye başka birini getirmiş, o bu duyacakmış bebeleri.
Ya sünnetçi gelmiyor. Gelse bile Mustafa Keser sahneye çıkamıyor. Şöyle başlayamıyor, ne yapacak İsmail?
Sen geç. Misafirlerle ilgilen. Hayrına bütün köyü sünnet ettirmiş oluruz falan mı lan?
Ya ben geçireyim seni yenge, dur.
Gel anam gel gel. Tüm ortalık kokacak kız, ben ne yapayım bak.
Paralar da bitti. Babamlar da terk mi etti beni? Arıyorum arıyorum açmıyorlar.
Çaresizlik gölge gibi peşimizde. Ondan başka bir şey görmüyorsun.
Çaresizlik hissi olmasa, köşeye sıkışma duygusu olmasa, Hazreti Musa vurmayacaktı elindeki asayı yere, yarmayacaktı Kızıldeniz'i ortadan ikiye. Hazreti İsa yükselmeyecekti göğe. Hazreti İbrahim'e inmeyecekti kurban. Bir elinde öz oğlunun boynu, diğer elinde bıçak olmasa. Çaresizliğin ne kadar büyük bir nimet olduğunu, insana neler yaptırabileceğini tahmin bile edemezsiniz hacılar.
Peygamber oğlum onlar. Biz sıradan insanlarız. Hatta sıranın biraz altında sayılırız.
Ya kimse bize mucize beklemiyor İsmail abi. Ben gideceğim, belediyenin sünnetçisini ikna edeceğim. Matyas'ı sünnet edecek yani. Biz sadece şartları biraz zorlayacak, ne kadar istekli olduğumuzu gösterecek. Takdir Yaradan'ın.
Tamam ulan uzatma.
Bismillah.
Şartları zorluyor. Mustafa Keser nerede? Nerede?
Fistan biçtim dar geldi. Fistanı biçtim dar geldi. Hastalandım yar geldi. Hastalandım yar geldi. Geldiyse yarim geldi. Geldiyse yarim geldi. Ah başıma neler geldi. Ah başıma neler geldi. Şamama da göç hanım şamama, şamama da göç hanım şamama. Her gün gider sinemaya hamama, her gün gider sinemaya hamama. Delikanlılar dururken vay aman, delikanlılar dur... <laughs>
Biraz saçlar fazla mı kelleşmiş ne?
Kız yok, o da yaşlandı işte. Onuna bak, ağlayacaksın, ne öğreneceksin herifin kelini pülünü ya?
Niye Fikret kendi kıyafetiyle çıkmadı? Kaç kişi gördü ki Mustafa Keser'in sahne kıyafetini?
Daha inandırıcı olur dedi.
O zaman Fikret'in kıyafetlerini niye Mustafa Keser'e giydirdik?
Adam çıplak mı kalaydı?
Çetin abi halledebilecek mi acaba sünnetçiyi? Ben gidip bakayım.
Peki ya Fiko'yu tanırlarsa?
Sahne uzakta ve yüksekte. Işıklar da az veriyoruz. Sizi de bastık. Zaten benziyorlar. Orkestraya da ses etmeyin çorba kaynasın dedim, tamam dedi. <laughs> Bu iş tamam, rahat ol.
Hiç uzatmayacağım hocam. Nasıl da söylenir bilemiyorum ama. Hayırlı bir iş için yardımınıza muhtacım.
Yapma. Çok gecikmişsin.
Öyle değil hocam ya. Tövbe estağfurullah. Ya hocam şimdi misafirlerin arasında ailesi sünnete karşı bir tane çocuk var. Baba tarafı çok istiyor ama ana tarafı acayip. Karşı çıkıyor.
Ee, ne yapabiliriz? Çocuğu kaçırıp gizlice sünnet edecek halimiz yok.
Ben de konuya nasıl gireceğim diyordum. Vallahi bravo ya, iyi oldu ha. Hocam şimdi şöyle diyorum. Çocuğu biz alsak polise götürsek. Orada iki dakikada kesseniz diyorum. Ne diyor?
Olur mu lan öyle şey? Suç bu suç. Size bir şey olmaz, benim başım yanar.
Biz sana içeride bakarız kardeş. Hatta çoluğun çocuğun varsa onlara da erzak yardımı yaparım. Allah rızası için ne olursun bak.
Lan yere git.
Ağzını burnunu döverim bak. Pamuk parmaklarını yamuk yamuk döker. Seni meslekten men ederim.
Böyle durumlarda rüşvet filan verilir. Dayakla adam ikna edilir mi?
Rüşvet vermem.
Çetin, <laughs> Adam dövmek günah değil mi? Güzelim benim. <laughs> Sen bir ablanı dinle. <laughs> Ya bunun anasıyla babası kabul etmedi mi? Ya yabancılar ya sünnetçi bey. Ya ulu ortası istemiyorlar. Özel test gibi düşün bunu. Bunun fiyatı da ona göre olacak.
Bak olur o zaman. Ne kadar?
Artık o pazarlığı dedesiyle yapar. Haydi Çetin'im. Sen beyefendiyi al içeri götür, ben de çocuğu getireyim. Haydi canım benim. Haydi.
Hadi kalk Pamuk oğlan gel. Gel. Ben böyle her düğünü
Vay arkadaş! Katalizör gibi kadın şerefsizim. Reaksiyona girdi, hızlandırdı olayı. Hiç tepkimeye uğramadan çekti gitti. Allah Allah!